Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın konusu Suriye'de artık söylem değil, eylem vaktidir. Değerli basın mensupları, A B D Merkez Kuvvetler Komutanı Michael Eric Kurilla'nın Suriye'de hükümet dışı örgüt mensuplarıyla görüşmesini yadırgadığımızı bundan böyle asıl muhatabının Suriye'de kurulacak olan hükümet yetkilileri olması gerektiğini burada ifade etmek istiyoruz. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de kalıcı olmak amacıyla yeniden DAEŞ kartını ortaya koymaya çalışması samimiyetsizliğin apaçık bir göstergesidir. Şöyle ki, Julian Assange, A B D diplomatik kaynakları tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren kaleme alınan ve A B D Kamu Diplomasi Kütüphanesi'nde muhafaza altında tutulan beş yüz otuz bir bin beş yüz yirmi beş adet diplomatik Carter telgrafları üçü yirmi sekiz Ekim iki bin on yedi tarihinde deşifre ederek DAEŞ'in bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren C I A Mossad tarafından nasıl oluşturulduğunu tüm çıplaklığıyla WikiLeaks belgeleriyle ortaya koymuş idi. Bundan amaç Müslüman kimlikli orta, ortak düşman çabası idi. Şimdi ise Amerika Birleşik Devletleri WikiLeaks belgelerinde kendisi tarafından kurulduğu açıkça ortaya konulan DAEŞ ile mücadele amaçlı Suriye'de kalma isteği samimiyetsizliğin bir göstergesidir. Bu arada İsrail'in bin dokuz yüz yetmiş dört yılında imzalanan kuvvetlerin ayrıştırılması anlaşmasını ihlal ederek Suriye-İsrail arasındaki ayrıştırma bölgesini işgal etmesini şiddetle kınadığımızı ifade etmek istiyoruz. İsrail bununla da yetinmeyip Suriye'nin farklı noktalarını bombalaması ve Suriye'de alan hakimiyeti oluşturmak amacıyla işgal politikası uygulaması son derece tehlikeli bir süreci başlatmış oldu. Ne yazık ki İsrail oryantasyonu Yeni Orta Doğu Projesi'nin şekillenmesi bağlamında Yinon planlı ikinci Sevr hamlesiyle Suriye'nin güçsüzleştirilmesi ve bölünmesi amaçlanmaktadır. Türkiye'nin bu kaotik denklemde nerede ve nasıl duracağı ve nasıl bir politika izleyeceği artık daha büyük önem arz etmektedir. Şu aşamada Suriye'de birçok bilinmeyenli denklem yaşanırken dış aktörlerin hızlıca hareketle Suriye'yi istikrarlaştırmak amacıyla hamleler yaparken bu konuda salt söylemle yetinmek çözümsüzlüğü ve istikrarsızlığı beraberinde getirecektir. Özellikle İsrail'in uluslararası toplumun gözü önünde Suriye'de fiili işgal başlatması son derece tehlikeli bir durum ortaya koymaktadır. İsrail üzerinde baskı oluşturulması artık kaçınılmazdır. Bu konuda Türkiye'ye de büyük görevler düşmektedir. Maalesef Türkiye'de artık Suriye'de her şey güllük gülistanlık havası estirilerek buradaki olabilecek yeni oluşumlar göz ardı edilmeye çalışılıyor. Türkiye'nin öncülüğünde bütün Müslüman ülkelerinin bir araya gelerek bu konu ve Suriye'nin geleceği konusunda nasıl adım atılacağına dair bir istişare toplantısı yapmaları artık kaçınılmazdır ve özellikle Birleşmiş Milletler'in acilen toplanarak İsrail üyeliğinin askıya alınmasını temenni ettiğimizi burada da ifade etmek istiyoruz. Bu gidişle İsrail ikinci Sevr'i uygulamak adına Yinon planı gereği bütün Orta Doğu'yu istikrarlaştıracağını görmek mümkündür ve İsrail adım adım Türkiye ile yakınlaşmakta olduğunu da görmek mümkündür. Bu konuda uzun vadede geçmişten de dersler çıkararak buradaki durumun ve vahim gidişatın bir an önce istikrara kavuşması için çok önemli politikaların ortaya konması gerektiği inancındayız. Burada adeta Suriye'deki yeni gelişmelerden Türkiye'de hakim olan siyasi partinin rant elde etme yoluna gitmeye çalışması ve adeta bunu bir parti zaferi gibi ortaya koyması son derece tehlikeli bir süreç olduğunu da burada vurgulamak istiyoruz. Bizim burada kalıcı komşularımızla daha istikrarlı ve kalıcı ilişkileri sürdürebilmemiz çok büyük ehemmiyete haizdir. Öyle bir hava estiriliyor ki Türkiye'de sanki bütün komşularımız yenildi ve buradan zaferle Türkiye'de bir siyasi figürün ortaya çıktığı ifade edilmeye çalışılıyor. Bu Türkiye'ye de fayda yerine zarar verici bir hamledir. Bir siyasi düşünceyi parlataraktan bu şekilde Suriye üzerinden Türkiye fayda değil zarar verebileceğini uzun vadede burada ifade etmek istiyoruz. Çünkü dış politikadaki politik duruş iç politikayla eklemlenmemesi gerektiği kanaatini taşıyoruz ve burada bir siyasi partinin tek parti anlayışıyla hareketle sorunu çözebileceğini düşünmek saf dillik olur. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulunan siyasi partilerin de sürece dahil edilmesi ve milli bir mesele olan bu konunun Bütün siyasi partilerin düşüncelerinin de alınarak ortaya bir çözüm konulması son derece yararlı olacak kanaatini taşıyoruz. Buna en güzel örnek de bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'dır. O dönemde rahmetli Erbakan hocamız ve rahmetli Bülent Ecevit'in işbirliğiyle oradaki Türk kardeşlerimize sahip çıkılmış ve yetmiş dörtten günümüze kadar hiç kimsenin burnu dahi kanamamıştır. Eğer ki iki siyasi parti o dönemde birlikte hareket etmemiş olsaydı şu anda Kıbrıs'ta ne yazık ki Türk kimliğinden bahsetmek bile söz konusu olmayabilirdi. Burada gerçekten çok hassas bir jeopolitik durumla karşı karşıyayız ve bu sadece Suriye'yi de içine alan bir sorun olmaktan çok bölgesel bir sorun haline dönüşmesi kuvvet muhtemeldir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle askeri alanda büyük ilerlemeler ortaya koyması, Yunanistan'ı adeta silah yığınağı yapması ve Doğu Akdeniz'de de Türkiye'nin hükümranlık haklarını yok sayan bir anlayışla Sevilla haritasını Avrupa Birliği ile birlikte Türkiye'ye dayatmaya çalışmaları Türkiye'yi Orta Doğu'dan ve Doğu Akdeniz'den ve Adalar Denizi'nden izole etmeye yönelik sinsi adımlar olduğunu burada ifade etmek istiyoruz ve bu gelişmelerden özellikle Gazze sorunundan, Lübnan'dan ve Suriye'den, geçmişte de Irak'tan, Libya'dan büyük dersler çıkararak burada çok dikkatli adımların atılması gerektiği düşüncesini taşıyoruz. Sonuç olarak Suriye'de ve bölgemizde huzur ve istikrar sağlanması, Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, kalıcı ve adil çözümlerin ortaya konulması Türkiye'nin büyük önceliği olması gerekir. Bu konuda Müslüman ülkelere de büyük görevler düştüğünü ifade etmek istiyoruz. Burada bazı gerçeklerin de altını ifade etmek istiyorum. Şu anda Suriye asıllı Türkiye'de yaklaşık üç milyon üzerinde mülteci bulunmaktadır. Ve Türkiye'de öyle bir hava estiriliyor ki sanki Suriye şu anda güllük gülistanlık oldu ve hepsi bir anda Suriye dönecek havası estirilmeye çalışılıyor. Biraz da bu gerçeklerin de farkına olmamız lazım. Suriye'de daha henüz altyapı oluşturulmamıştır. Afganistan'da da benzer şekilde Pakistan'da bulunan, Peşaver'de bulunan mülteciler Afganistan'da istikrar sağlandıktan sonra dönmesi konusunda da bir süreç devam etmektedir ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği kişi başına iki yüz dolar bir destek vermesine rağmen şu anda orada da istenilen boyutta bir çözüm elde edilebilmiş değildir. Bunları da dikkate alaraktan burada oradaki şartların oluşturulması konusunda özellikle Türkiye'nin öncülüğünde süratle Körfez ülkeleriyle bir işbirliği içerisine girilmesi ve bunların konut ihtiyaçlarının karşılanması ve daha sonra onurlu bir şekilde kendi öz vatanlarına dönmelerinin sağlanması daha sağlıklı olacak kanaatini taşıyoruz. Hepinizi en samimi duygularla selamlar, muhabbetle kucaklarım.